Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kahvemi içtim, kapattım. Bakalım neler çıkacak. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, bireysel bakım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numarama lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın. Beni aramayın, telefonum meşgul çalacaktır. Ben size mutlaka geri dönüş yapıyorum. Birlikte randevu saatine karar veriyoruz. Özel açılımlar ücretlidir. Bunu belirtmek istiyorum. Soranlar oluyor o yüzden. Evet arkadaşlar, niyetinizi tutun. Bakın arkadaşlar, niyetiniz inşallah tutacak. Harika. Harika. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Gözü görüyor musunuz hanenizin ortasında? Nazar darma duman etmiş. İşleriniz mi bozuldu, yuvanız mı sarsıldı? Kendinize göre yorumlayın. Fakat nasıl diyeyim? Nazarın çok etkilediğini gösteriyor fincanınız hanenizi. Evet, dışarıya akan bir gözyaşı. Birileri için gözyaşı döküyorsunuz, biri için gözyaşı döküyorsunuz. Arkadaşlar kimse için gözyaşı dökmeyin. Allah sağlık versin, canları sağ olsun, uzaklarda olsunlar. Hasretlik biter inşallah. Kırlangıçlar kanatlarını açmış, bakın kanadını açmış bir kırlangıç tepenizde geziyor. Beklediğiniz bir haberin geleceğini, fakat çoktan beri bekliyorsunuz siz bu haberi. Çok şükür güzel haberlerle tepenize konuyor. Kanatlarını çok çok açmış olması da koruma altındasınız. Dualarınızla sanki kendi kendinizi e, koruyorsunuz, korunuyorsunuz, pardon, korunuyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Kaplumbağa çıkmış, yavaş giden işler sizi iyice geriyor. Makasın ağzını açmışsınız, elinizde bir makas var. Kestirip atacaksınız. Belki birini hayatınızdan tamamen resetleyeceksiniz. Onun kararını verme aşamasındasınız. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Atsanız atılmıyor, satsanız satılmıyor. Atsanız üzüleceksiniz. Yine vicdan yapıyorsunuz galiba.
Bir toprağın üzerinde ailece yalın ayak yürüyorsunuz arkadaşlar. Sinirler çok mu gergin? Birbirinize karşı saygı, ilgi mi bitti? Evliliğin ya da evinizin diyeyim nefesi mi gitti ki hepiniz yalın ayak toprak üzerinde geziyorsunuz? Şöyle bir enerjinizi boşaltmanız lazım. E, İnşallah yaz geliyor arkadaşlar. Ayakkabılarınızı çıkarın. Toprağın üzerine basarak şöyle bir gezin. İnşallah sinirleriniz yatışsın. İş yerinde çalıştığınız iş ortamında olabilir. Elinizi uzatıyorsunuz kişilere. Fakat sizden daha çok şey bekliyorlar. Yani kapasitenizin dışında bazı şeyler bekleniyor galiba. E, ve söylemler de hoşunuza gitmiyor. Kırıcı söylemler var. Bu yüzden işi bırakayım mı, bırakmayayım mı kararsızsınız. Aman arkadaşlar, bir işi garantilemeden elinizdeki işi sakın ola ki bırakmayın. Çünkü ekmek aslanın ağzında değil, tam midesine kadar indi biliyorsunuz arkadaşlar. Ağzınızda bir balon balon şişiriyorsunuz. Bazen boş laflar konuşuyorsunuz, gereksiz. Karşı taraf anlamıyor zaten konuşsanız da. Kendinizi boş yere yıpratmayın. Böyle boş, gereksiz laflardan, sözlerden bahsediyor fincan. Evet. Yılan dilini çıkarmış haneye doğru öyle bir uzatmaya çalışıyor ki ulaşamıyor arkadaşlar. Bu kadar olur. Yılan kafasını şöyle kaldırmış, dili dışarıda, haneye müdahale etmek istiyor. Fakat müdahale edemiyor. Bazı nasıl diyeyim, belki sınırlar koydunuz. Bazı söylemleriniz onun yerinde kalmasını, sabit durmasını sağladı. Birilerine karşı hanenizi ve kendi ailenizi korumak zorunda kalabilirsiniz. Evinizde bir uçak yolculuğu yapacak olan var. Arkadaşlar bir uçak yolculuğu onu gösteriyor. Bir de dışarıdan çocuklu bir gelen var. Misafiriniz gelecek. Elinizi kaldırmışsınız özgürlük anıtı gibi, artık ben yandım, piştim, oldum, muradıma erdim der gibi birilerine elinizdeki meşaleyi gösteriyorsunuz. Meşale de yanıyor arkadaşlar. İnşallah savaştan sonraki zaferi kazanacaksınız.
İsminde F harfi var. Fatsa'nın F'si. Evet. Böyle bir kişiyle aranızda bir münakaşa, sözlü bir atışma, tartışma geçebilir. Onu gösteriyor. Bey de olabilir, erkek de olabilir sevgili dostlarım. Bir tabak içerisinde bozuk paralar var. Bozuk paraları camdan aşağı atıyorsunuz. Kulağınıza gelen bir dedikodu olabilir, laf söz olabilir. Bunlar bizi ilgilendirmiyor, bizlerle alakası yok, dinlemek bile istemiyorum diye böyle dedikoduyu, iftirayı, yalanı camdan aşağı atıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çaydanlık fokur fokur kaynıyor sevgili dostlarım. Şunu diyeceğim. Artık sabrınızı taşıran birileri olmuş olabilir. Artık bardağa dolma zamanı gelmiş. İnşallah şöyle bir bardağı doldurun. Yüklerinizden bir kurtulun, içinizi boşaltın derim. Kırmadan, incitmeden, yani ağızdan kötü sözlerin çıkmasına gerek yok. Fikrimizi söyleyebilmemiz için. Öyle değil mi? 24 gün sonra yapacağınız, alacağınız bir karar sizi yerden zirveye kaldıracak. Bu kadar. Ve bunu yaparken yalnız değilsiniz. Bir erkeğin desteği gösteriliyor burada. Bir erkek var. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de fark etmez. 24 gün sonra şöyle bir düştüğünüz yerden sizi kaldıracak birisi gelecek hayatınıza. Evet. Bir sürü şemsiyeler var. Hepsi kapalı. Hepsi kapalı. Benim korunmaya ihtiyacım yok. Beni bırakın der gibi. Yani birilerine karşı e, bilemiyorum, bu bir tepki de olabilir. Benim korunmaya ihtiyacım yok der gibi şemsiyeleri kapatıyorsunuz. Çünkü şemsiye koruma altına alınmak demektir. Fakat sizin bütün şemsiyeler kapalı. İnşallah arkadaşlar kimse kimseye muhtaç olmasın. Fakat şemsiyeleri de yine bence açın. Arkadaşsız, dostsuz, ailesiz olmuyor arkadaşlar. Evinizde isminde A harfi olan bir kişinin çok büyük bir sevinci yaşanacak. İsminde A harfi var. Beklediği haber geliyor arkadaşlar. Bir sınav, bir sözleşme, bir imza işiniz var. İmza. Artık bu ne olursa olsun kendinize göre yorumlayın ve imza işleriniz var. Bu hafta imzalarla uğraşacaksınız. Şu 7 gün diyor, imzalarla ilgili işler yaşanacak, görüşmeler yapılacak, anlaşmalar yapılacak gibi.
Dizlerinizle alakalı bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Kemik, eklemlerle alakalı bir sıkıntı da olabilir bu. Bunu gösteriyor. Aman dikkat edin. Düşmeyin, şaşmayın, hiçbir yerlere dikkat edin yürürken. Ama dizlerle alakalı bir sıkıntı var. Hane etrafında çoktan beridir haneye müdahale etmek isteyen insanlar var. Siz de hep hayatınız kendinizi savunmakla geçmiş arkadaşlar. Artık belki ben kimseyi istemiyorum hayatımda diyebilirsiniz. Bu kadar net kararlar verebilirsiniz. Bu hafta ani kararlar alacaksınız. Birdenbire gelişen olaylar, alınacak ani kararlar onları gösteriyor fincanınız. Bakalım tabağınızda neler var. Sonrasında tarot açılımı da yapacağım arkadaşlar. Evet, Aslan Dolunay'ı herhalde herkesi bir etkiledi mi? Ne oldu böyle? Şöyle diyeceğim, bir karamsarlık. Yeter artık, içimi kararttınız diyebilirsiniz. Fakat kendi içinize dönme, düşünme, karar alma günlerindesiniz sanki. Kendi içinizi de biraz kendiniz karartıyorsunuz, karamsar düşünüyorsunuz, negatif cümleler kuruyorsunuz. Bu da hayatınızda negatiflikleri tabii ki çağırıyor. Mıknatıs gibi öyle düşünün. Ay var. Ay babayı temsil eder. Baba eviyle alakalı, baba tarafıyla alakalı sorunlar olabilir. Bununla alakalı sıkıntının çözümüne gidilebilir. Belki babanızın, yani annenizin bir bakıma ihtiyacı olabilir. Bununla alakalı çalışmalarımız olabilir arkadaşlar. Onu gösteriyor. Ve göz aydını var. İnşallah mutluluk haberleri alacaksınız ve mutluluk haberinin sonunda da bir para var. Artık neyin nesiyse bir beklediğiniz bir para da olabilir bu. İnşallah böyle güzel güzel paralar sayın. Önce sağlık, sonra da varlık olsun arkadaşlar. Bu hafta ani kararlar haftanız demek ki. Böyle bir şeyler yaşayacaksınız. Aman kararları alırken lütfen dikkat edin. Ellerinizi yıkıyorsunuz. Bir şeylerden kurtulmak ister gibi elleriniz bembeyaz gözüküyor sanki karşımda. Şöyle bir de tarot açılımı yapalım. Bakalım neler olacak. Kafanız karışık.
Şöyle diyeyim, zorlu bir hayat. Devamlı her şeyin zor tarafından başlamışsınız zaten. Onu gösteriyor. Herkes iki ayağın üzerine dururken diyor, o tek ayağın üzerine durmaya çalışır. Her şeyin zorunu yaşadı. Çocukluğundan beri böyledir. Aniden gelecek bir fikir ve kararla birlikte bağlı kollarınız çözülecek. Onu gösteriyor. Fakat duygusal davranmasın mantığıyla hareket etsin. Duygusallığı işin içine sokarsa dalgalanmalar hayatında devam edecek diyor. Aldatılma, kandırılma, dolandırılma, böyle bir şey mi yaşadınız ya da evinizde babanız ya da eşiniz ya da oğlunuz tarafından yapılan hatalı işler yüzünden böyle bir sıkıntılar var mı? Yani maddi sıkıntılar, onlardan dolayı kaynaklanan sıkıntılar. Belki muhasebecisiniz, belki bir mühendissiniz, belki bir bankacısınız. Bakın burada paralar var. Paralarla ilgili bir işe girebilirsiniz. Ortak işler yapabilirsiniz. Yeni bir ofise geçme, iş yerinde bir birim değiştirme, bölüm değiştirme gibi gibi bir sürü şey anlatabilirim size. Yeni bir kapı açılıyor. Bakın arkadaşlar, anahtar var. Koskocaman bir anahtar ve üzerinde tılsımlar paraları temsil eder. Bu da paranın kapısını açacaksınız. Para kapılarınız açılıyor. Daha ne olsun? Ve şöyle diyeceğim. Kırılmalar var diyor. Kırılmaları unutamıyor. Hafızadan silemiyor. Fakat hızlı gelişecek olaylar bu kırılmaları, örneğin vefatlar, ayrılıklar, para kayıpları etkisinden kurtulamadığınızı gösteriyor. Fakat bu konuyla alakalı hızlı gelişmeler sizi mutlu edecek. Bulunduğunuz yerde mutsuz musunuz? İş yeri ya da ev fark etmez. Eliniz kolunuz bağlı, mecburen para için belki çalışıyorsunuz ya da mecburen evli kalıyorsunuz. Yapacak bir şey yok, gidecek kapım ya da arkamda duracak ailem yok diyorsunuz. Ayaklarınız yalnız çamura bulaşıyor. Sıkıntı daha da büyüyebilir. Yani bir an önce karar verin. Ayaklarınız bağlı değil diyor kartımız size. Hayatınıza girecek yeni insanlar var. Yeni tanışmalar, hayatınıza girecek yeni insanlar. Sinirleriniz, duygularınız karma karışık. Bir sürü duyguyu aynı anda yaşıyorsunuz. Şöyle diyeyim, duygularla alakalı bir sıkıntı var. Çünkü çok güveni kırıldı diyor. Hayatına giren çıkan insanlar. İlla bu sevgili olmak zorunda değil. Komşumuza bile bağlanıyoruz. Komşumuzu bile seviyoruz. İş arkadaşımızı seviyoruz. Öyle değil mi? Hayal kırıklıklarınız var. Bu konularla alakalı.
Ve yalan söylendi bana diyorsunuz. Kalbim kırık. Belki aldatıldınız. Belki aldatılıyorsunuz. Fakat bunların gelip geçici bir sıkıntı olduğu, bulutların dağılacağı ve öldüğünüz yerden arkanızdan aldığınız darbeleri görüyorum. Öldüğünüz yerden yine kalkacaksınız arkadaşlar. Yani siz artık alışmışsınız güçlü olmaya, güçlü durmaya ve küçücük bir birikimin büyümesini bekliyorsunuz. Küçücük mutlulukları büyütmeyi seviyorsunuz. Ne mutlu. Çok güzel bir şey ve söylemleriniz kıymetli olacak. Değer görmek istiyorsunuz. Onure edilmek, saygı görmek. Bunun için de diyor ki kartımız, çizgileri belli olsun. Net olsun. Saygı kazanılır. Kimsenin kimseye saygı duyduğu yok. Onun için arkadaşlar lütfen saygıyı kendiniz kazanın. Kişilerin saygısını kazanın inşallah. Burada işinizle alakalı eğer bir sıkıntı varsa iki tane koçbaşı olması koltuğunuzda, bu da güçleneceğinizi gösterir. Ya ortak işlere gireceksiniz ya da bulunduğunuz işte bir şube daha açacaksınız ikinci, ya da burada iki çocuk var. İki çocuk yüzünden hayata bağlanmak, mecburen bağlanmak, güçlenmek diyelim. Bir sürü anlam taşıyor bu kart. Ayaklarınızda demir bir çizmenin olması, yaptığınız iş ne olursa olsun başarıyla, layığıyla yapmaya çalışıyorsunuz. Sıkıntı, maddi sıkıntı yeni değil. Çoktan beri diyor gelen, eskilerden gelen sıkıntılar. Bunlar geçecek birdenbire. Bu bir sınav. Dar bir kapıdan geçiyor. Bu sınavı Allah'ın izniyle kazanacaksınız. Belki yanınızdaki kişi size soğuk bir tavır sergileyebilir. Ya da platonik bir aşkınız var, birini beğeniyorsunuz fakat söyleyemiyorsunuz. Böyle bir durum varsa eğer arkadaşlar şöyle bir gözden geçirin ilişkinizi ya da kimi seviyorum ben, kimi beğeniyorum diye şöyle bir sorgulayın bakalım kendinizi. Gizli düşmanlıklar yaşayabilirsiniz. Bir kadın bir erkek olabilir. İki kişi burada onu gösteriyor. Arkada denizin olması, güzellikler var fakat siz gözünüzü kapatmışsınız. Denize arkanızı dönmüşsünüz. Bu da şöyle diyeyim, bir konuya takıldınız mı takılıyorsunuz arkadaşlar. Düşmanları hiç kimseyi bile fark edemiyorsunuz. Arkayı görmüyorsunuz. Sadece öne kanalize olmuşsunuz yolunuza, böyle bir gidiyorsunuz. Omuzlarda kılıçların olması, ani kararlar veriyorsunuz. Lütfen frene basın. Bembeyaz giymiş olmanızda aldığınız kararların iyi olacağını, sizi güzelliğe götüreceğini, fakat gözünü aç, arkaya bak diyor kartımız sizin için.
Şöyle bir de son kez arkadaşlar. Evet. Kendinizi savunmak zorunda kalıyorsunuz, ifade etmek zorunda kalıyorsunuz birilerine karşı. Yanınızdakiler acaba Türkçe anlamıyor mu bilemiyorum ama hep kendinizi savunmak, ifade etmek insanı yorar. Sağlığınızdan olursunuz arkadaşlar. Niçin kendinizi bu kadar ifade ediyorsunuz, anlatıyorsunuz? Problemli insanlarla mı yan yanasınız ya da çalışıyorsunuz? İş yeri de olabilir bu. Anlaşılamamaktan şikayetçisiniz. Anlaşılamıyorum. Beni anlamıyorlar gibi yapmak istediğiniz hayalleriniz var, çok güzel. Onlara bile ulaşamıyorsunuz çünkü enerjinizi düşürüyor yanınızdakiler. Evet, evinizin üzerindeki bulutlar dağılıyor inşallah. Son bir kart çekeyim dedim. Evinizin üzerindeki sorunlar, problemler kalkacak. Yeter ki siz sabırlı olun, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sevgili dostlarım, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi nokta dahi olsanız, pardon nokta dahi mesaj atsanız mutlaka okuyorum, görüyorum ve size dönüş yapıyorum arkadaşlar. Lütfen mesajlarınızı benden esirgemeyin lütfen. Yorum yapın lütfen. Özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. 0531 887 28 80 telefon numarama mesaj atarak lütfen randevu alın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.